Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hayvanların yanındayım. Hayvanları otlatıyorum. E, köpeğim bugün yanımda yok. E, geçen köpeklerle boğuşmuştu. Arka ayağı sakatlanmış. E, kendini toparlasın diye iki gündür hayvanlara getirmiyorum. Öyle dağların eteğindeyiz yine arkadaşlar. Hayvanlarımız otluyor. Tamam. Biliyorsunuz bizim köyde herkes gitti. E, sadece biz ve bir koyun sürüsü kaldı arkadaşlar. E, şansımıza da havalar e, düzelmeye başladı. Sıcak gidiyor. Bir hafta daha sıcak. Kaldığımız her gün için e, bize bir artı yazıyor. E, maliyetler çok yüksek. E, şimdi hayvan içeri girmiş olsa günde bin beş yüz liranın üzerinde e, bize bir maliyeti olacak. E, giden arkadaşlardan yaklaşık yani yirmi otuz gün oldu. E, bu da yani bir kırk beş bin T L kadar e, karımız olduğunu gösteriyor bize. Yani onlarla gitmiş olsaydık biz şu anda kırk beş bin T L işte ot, saman, küspe bunları yedirmiş olacaktık. Yani mera hayvancılığında güzel para var ama arkadaşlar e, çilesi, e, çilesi fazla. E, görüyorsunuz yani on ikinci ayın bugün on sekizi e, hala işte köydeyiz. Bakın her yer kar. Bir aşağılar biraz açık. Yani emek sarf ederek kazanabilirsin. Ee, bazı işte arkadaşlar Mera'nın işte mera hayvancılıkta para olduğunu söylüyorlar ama arkadaşlar bizim mera gerçekten iyi. Ee, büyük bir meramız var. Ee, artı biz yani kendi arazimizi de ekip biçebiliyoruz. Ondan dolayı da bir karımız var.
Ama dediğim gibi işte çilesi fazla arkadaşlar. E, gün boyu hayvanların önündesin. Yani normalde ya bu kadar hayvanların önünde kalmıyorduk. Ya atıyorum getirip buraya bırakıyorduk. Hayvan burada otluyordu. Bu arka sırtlara falan gidiyordu. İşte akşam dörtte falan gelip toplayıp geri gidiyorduk. O bizim için daha rahattı, daha avantajlıydı. Ama bu yıl kurtlar fazla. E, bırakmaya korkuyoruz arkadaşlar. E, bir hayvan yirmi yirmi beş bin T L olmuş. E, yani onu göz ardı edemiyoruz. Mecbur sürekli önündeyiz. Ya bir hafta daha buralarda kalabiliriz. E, duruma bağlı. Ondan sonra gideriz artık. Hani Allah bereket versin. İyi, iyi kaldık. Sezonu daha kapatırız. E, bir de arkadaşlar e, damızlık dana toplamayı düşünüyorum. Bir otuz otuz beş tane kadar. Yani izleyenler varsa Erzincan'a, yani beş yüz altı yüz kilometreden fazla olmasın mesafesi. E, gelip bakıp pazarlığını yapıp e, alabilirim. <clears throat> Bu aralar bende fazla damızlık isteyen arkadaş var. E, olursa toptan alabiliriz arkadaşlar. <coughs> Şimdi ben şu hayvanları aşağısını yukarıya çevireceğim. Bu tepenin üstüne çıkacağız. Orada videoya devam ederim arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi yani damızlık dana dedim. Ee, ama damızlık dana da şu e, kesinlikle sarı alaca istemiyorum arkadaşlar. Yani mor olarak tarif edilen mor yüzü beyaz. Ee, öyle dana istiyorum. Mesela şu inek renginde. E, çünkü bunların alıcısı daha daha iyi. Yani alım satım yapmak için istiyorum bunları. E, videoda denk gelebilir. Yani <clears throat> ulaşırsanız, mesaj atarsanız e, konuşuruz, görüşürüz. Öyle bir ticaretimiz de olabilir.
Evet. Yani arkadaşlar on ikinci aydayız. E, bahar havası var. Çok güzel hava bugün. Dün de öyleydi. E, yarın biraz yağış gösteriyor. Ondan sonra yine hava böyle sıcak gidecek. Yani biraz daha kalırsak bizim için iyi olacak. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. E, kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Like'ınız bol. Yorumlarınız çok olsun arkadaşlar.